Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Mustafa sekiz yüz on bir kanalındasınız. Her şeyden önce abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Daha sonra da videoları beğenip yorum yaparsanız da sevinirim. Siz beğendikçe, yorum yaptıkça, abone oldukça bu videolar ve kanal daha çok insana ulaşıyor, daha çok etkileşime giriyor. Teşekkürler, iyi seyirler.
Kanalıma geçmeden önce filmin konusunu size paylaşmak istiyorum. Filmin konusu ise şöyle. Ridley Scott ile Joaquin Phoenix'i yeniden bir araya getiren film, Fransız İhtilali sonrası çalkantılı günler yaşayan Fransa'da Napolyon'un imparatorluğa kadar yükselişini odağına alırken Bonaparte'nin eşi Josephine ile yaşadığı evliliği de gözler önüne seriyor. Film, Napolyon Bonapart'ın sıradan bir askerden Fransa İmparatorluğu'na yükselişinin hikayesini konu ediniyor. Napolyon'un zekasına, komutanlık ettiği savaşlara odaklanılan filmde aynı zamanda Napolyon'un Josephine ile olan ilişkisine de değiniliyor. Film, Napolyon Bonapart'ın ünlü savaşlarını, amansız hırsını ve olağanüstü bir lider ve savaş vizyoneri olarak inanılmaz stratejik zekasını gözler önüne seriyor. Film, ayrıca Napolyon Bonapart'ın kökenine ve imparatorluğa doğru hızlı, acımasız tırmanışına kişisel bir bakış açısı sunuyor. Napolyon Bonapart'ın tek gerçek aşkı Josephine ile bağımlılık yaratan değişken ilişkisinin merceğinden geçerek iktidara giden amansız yolculuğunu anlatan film yirmi dört Kasım'da vizyona girecek. Napolyon Bonaparte'ı Joaquin Phoenix, Josephine karakterinde Vanessa Kirby oynuyor. iki bin yirmi üç yılının en iyi filmlerinden biri geliyor arkadaşlar. Buna emin olabilirsiniz. Yani en iyi filmi olur mu bilemiyorum. Henüz izlemedim ama Oppenheimer'a gelecek en büyük rakiplerden biri budur. Tabii Dolunay Katilleri de çok büyük bir iş. Onu da henüz izlemedim. iki bin yirmi üç yılı bu anlamda çok dolu dolu geçiyor. Çok mutluyum. Bir sinema sever olarak keyfim yerinde. Joaquin Phoenix'in Joker karakterinden dolayı hepimiz çok iyi tanırız. Kendisi çok büyük bir oyuncu. Ridley Scott da çok iyi bir yönetmen. İkisinin bir araya geldiği çok büyük bir yapım olacağına inanıyorum. Yani izleyecek miyim diye sormayacağım. Kesinlikle izleyeceğim. Yani bu filmi Allah korusun başıma bir şey gelmediği sürece kesin olarak izleyeceğim zaten. Size de kesinlikle tavsiye ediyorum.
I believe I speak for all of us. We would all sleep again without this vermin.
Whose country are we in? Mine.